Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü oyuncumuz Kıvanç'ın eşi Başak Dizer kendi Instagram hesabından yeni paylaşımını yaptı. Arkadaşının doğum günü partisinden yeni paylaşımını yapınca müthiş bir yılın olsun, iyi ki doğdun can dostum, yakın arkadaşım diye not bıraktı. Partiden yeni görüntülerle karşınızdayız. Turuncu elbise tercih etti, mini bir elbisesiyle dikkat çekti. Gayet güzel bir vücuda sahip birisi, spor sayesinde böyle güzel bir vücut yakaladı. Bizler de onun yepyeni fotoğraflarıyla devam ediyoruz.